Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kolay bir bebek battaniye yapımının anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın lütfen. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. Yeterince şöyle zincirlerimi çektim ve yuvaya battım. Sık iğne. Bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne. Aynı yuvaya battım. Yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne, yuvaya battım. Yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne, yuvaya battım. Yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne, yuvaya battım. Yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne, yuvaya battım. Yarım trabzan. Aynı yuvaya battım. Yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne, tığın başına aldım, yuvaya battım. Yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne. Bir zincir çektim, yönümü çevirdim. Yuvaya battım, sık iğne. Bir atladım, yuvaya battım, sık iğne. Aynı yuvaya battım, yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım, sık iğne. Yuvaya battım, yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım, sık iğne. Tığın başına aldım, yuvaya battım, yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım, sık iğne. Tığın başına aldım, yuvaya battım, yarım trabzan. Bir atladım, yuvaya battım, sık iğne. Yuvaya battım, yarım trabzan. Sıra sonuna kadar bu işlem tekrar ediyor. Çok basit ve hızlı ilerleyen, kolay, pratik bir model. Sıra sonunda da sık iğne ile sıramı tamamladım ve bir zincir çektim, yönümü çevirdim. Sık iğne, bir atladım, yuvaya battım. Sık iğne, yuvaya battım, yarım trabzan.
Bu şekilde yaparak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Kamera arkasında şöyle sizler için hazırladım. Bu güzel modeli sizler de dilediğiniz alanda yapabilir. Atkı, bere, boyunluk şeklinde de örebilirsiniz. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.